Sevgili gönül dostlarım, biraz önce açılım videosunu çekip yüklerken haber ulaştı. Onun için ayrı bir video çekmek durumunda kaldım şu anda. Açılım videosunun içinde bundan bahsetme şansım, fırsatım olmadı yeni öğrendiğim için. Video yüklenirken bana ulaşan bir haber olduğundan ötürü ve önemli duyuru olarak bunu ayrı bir videoda çekmeye uygun buldum. Ulaştırmamı istedikleri mesajlar var sevgili gönül dostlarımın. Buna dair bir video çekiyorum şu anda. Yardımlar ve desteklerle ilgili benden duyuru yapmamı arzu ettiler, rica ettiler. Seve seve dedim. Sonuçta bu konuda birbirimizle iletişim halinde olmalıyız. Hiçbir zaman iletişimi koparmamalıyız. Destek olmalıyız. Biraz önce açılımda da zaten birebir bu enerji iletişim kartlarıyla birlikte yansıdı. Üstüne de haber geldi akabinde. Bunun için sıcağı sıcağına da videoyu çekiyorum size ulaştırmak adına. Trabzon merkezde 5 adet daire, düzenlenmiş daire, depremde evleri yıkılan ailelerimiz için hazır. Kıyafet ve yiyecek yardımı da yapılacak denildi. Buradan ihtiyaç sahibi olanlar varsa, bildiğiniz varsa Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz canlar. Ben gerekli bağlantıyı sağlayacağım, aradaki yönlendirmeyi yapacağım. Bu konuda yardımcı olacağım. Bu imkanı tanıyan gönül dostlarıma da buradan teşekkürlerimi ve saygılarımı göndermek istiyorum. Çok gerçekten güzel bir davranış, etik bir davranış. Yürekleri dert görmesin. İnşallah Allah katında da fazlasıyla karşılığını alsınlar. Öyle temenni edelim. Sağ olsunlar. Buradan böyle bir duyuruyu yapmayı uygun buldum. Gerçekten ihtiyaç sahiplerinin ulaşmasını rica ediyorum. Böylelikle 5 aileye daha barınma, yiyecek ve kıyafet yardımında bulunmuş olacağız. Vesile olmuş olacağız Allah nasip ederse. Dediğim gibi Instagram'dan bana ulaşırsanız canlar, gerçekten bu durumda mağdur olan, yatacak kalacak yeri olmayan aileler açısından güzel bir imkan sunuluyor. Trabzon merkezde 5 adet düzenlenmiş daire, yiyecek ve kıyafet yardımı da sağlanacak.
Böylelikle 5 aile daha mağduriyet açısından biraz daha rahatlamış olacaktır. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizin enerjisini çok seviyorum. Yardım ve destek çalışmalarımız devam ediyor. Bu süreçte dediğim gibi teknik aksaklıklar olabiliyor. Affınıza sığınıyorum. Ama biraz daha düzene girdikten sonra daha oturmuş olacaktır. Videolarımıza da devam edeceğiz. Daha farklı videolarda çekeceğiz. Bu süreçte kendi akışınızda, kendi özdeğerinizde ve her şeyden önce ilahi sisteme inançta kalmaya devam edebilirsiniz inşallah. Tekrar görüşene dek hoşça kalın canlar.